Sizlerle birlikte bugün önemli bir şey söyleyeceğim ama bir saniye kamerayı düzelteyim. Bugün önemli şey söyleyeceğim. Bugün benim doğum günüm arkadaşlar. Bugün de ee,
Bakma lan.
Alperen o şeyleri gösterme. Hiç kimse bir şey gösterme. Bugün bana hediyeler gelmiş.
Tamam. Göstermeyeceğim hiçbir şey.
Onlara bakacağız.
Arkadaşlar Mustafa şu an hiçbirisini göstermiyor. Ben hediyelerin önünde duruyorum.
Önüne duruyor ya. Bir tane yay var orada ama.
İlk üç tane veriyorum. Bu yay, bu yayı ben kendim aldım. Sana vermem. İlk hediyemiz.
İki tane kitap geldi. Bir tanesi Hayat Kısa, Filler Uçuyor, Durumlar Karışık. Düşünmeniz yeter. Ee, bakalım. Maşallah orijinal karton. <laughs> Arkadaşlar bakalım. Resimleri de orijinal zaten. Size çok teşekkür ederim. Buna bakalım bir de. <laughs> Bu orijinal değil. Ama düşünmeniz yeter. Bunları kenara koyuyoruz. Veren kişiye Allah razı olsun. Bin teşekkürler. Diğerimiz gelsin. Bakalım ne gelecek. Ee, bakalım.
Arkadaşlar yok, şok şok şeyi getirmeyeceğim videonun arkasında. Şunu şuraya sokalım da görmesin.
Ah! Ah! Arkadaşlar bana Vahşi Hayvanlar kitabı diye bir şey gelmiş. Çok teşekkür ederim. <laughs> Arkadaşlar ya adam şunları çizmiş de yollamış. Hemen açıyoruz. Bunu da. Çok teşekkür ederim.
Arkadaşlar Mustafa'ya canilik, ben çizdim onları. Arkadaşlar kitap sıfır.
Bunu da kenara kay koyuyorum. Bunu alan kişiye bana bin teşekkürler. Allah razı olsun. Paraları çok olsun diyorum.
Amin.
Ve diğerini bekliyorum. Bakalım.
Hayır dur. Şu, göstermeyeceğim. Al.
Bir tane kol saati değil, cep saati yollamışlar. Sikerim belanı almayayım. <laughs> Cep saati yollamışlar benim gibi yapalım. Cep saati yollamışlar arkadaşlar. Bu konuşalım. Ah! Tamam bunu da koyalım. Allah razı olsun, paraları çok olsun diyorum. Ve bunu da şuraya yerleştiriyorum.
Arkadaşlar buna da şok olacak. Bu bunun tanesine ben baktım arkadaşlar duruma.
Aa!
yüz elli lira arkadaşlar.
Para biriktirdiğim ama alamadığım şey geldi şu an buraya. Ne biliyor musun?
Oğlum var ya.
Ses bombası. Bluetooth.
Şimdi var ya, ondan sonra vereceğimi sen var ya, şok olacaksın.
Bluetooth. Bir saniye, bu Bluetooth'lu mu?
Bluetooth'la.
Yemin et. Açıldı. Arkadaşlar sesi duyabilirsiniz. Bakın.
Açtı.
Arkadaşlar.
Kapat şimdi onu.
Bunu Bluetooth'a bağlayıp istediğin şarkıyı açabiliyorsun. İstediğin videoyu açabiliyorsun. Çok teşekkürler. Bunu alana Allah razı olsun. O kişiyi bulmak istiyorum ben. Vallahi bulmak istiyorum. Bunu da kenara koyuyorum. Allah kim bilir.
Şimdi verdiğim şey var ya, şok olacaksın. Bunu cebime soktum bilerekten hava yapmak için. Arkadaşlar ilk size gösteriyorum.
Neydi?
Arkadaşlar şok olacak Mustafa buna. O şey, o ses bombasından daha şok olacaksın. Yaz. Git.
Ya git ya.
Öyle diyorsun arkadaşlar.
Ya göstermiyor.
Ya bakma arkadaşlar, bunu almışlar.
Göreceğiz ne gelecek. Ses bombasından daha şok olacaksın diyor ama ben inanmıyorum.
Bağlayacak şey.
Nasıl yani? Düşündüğüm şeymiş şu an.
Yo. Şaka yaptım. Mal bağlayacak. Abi bir de adam üşenecek sana şey, telefon mu yollayacak? Arkadaşlar gözünü kapat. İlk elle bir. Ağırlığını test et. Telefon değil bir.
Bu telefon.
Hayır, bu telefon değil. Başka bir şey.
Telefon bu. Her iddiasına varım telefon. Her iddiasına varım.
Telefon değil. iPhone bu.
Aaaa!
iPhone.
Bunu verin kurum. Ananın tırdımının çocuğu. Bakalım. He, hala videodaymış. Tamam. Arkadaşlar. Çalışmıyor mu?
Ay, şarj yok.
Hmm.
Ben şarja koydum da bitirdim.
Şok oldum.
P U B G yükledim.
iPhone beş S.
Arkadaşlar P U B G yükledim bak çok.
iPhone beş S. Sen iki dakika videoyu dondur. Bende iPhone, iPhone şarjı var. Bağlayalım, açılacak mı?
Arkadaşlar şimdi bağlayacağız, açılacak mı? Arkadaşlar tek kablosu var Mustafa'da. İnternete bağlıyoruz. iPhone göndermişler. Ben bile şaşırdım. Mustafa'ya göndermişler. Mustafa ortak kullanmaya var mısın?
Senin telefonun var zaten.
Neymiş lan? Abi bakın.
Açılıyor telefon da gözükmüyor şu an. Bakın. Şarjı yok.
Şarjını niye bitiriyor lan?
P U B G oynadım iki.
Videoyu dondur. Şarjının gelmesini bekleyelim. Arkadaşlar iki saattir bekliyoruz. Hala böyle.
Arkadaşlar Mustafa'nın geçen şey kablosu bozuk galiba. iPhone'da bir şeylik yok. Bir saattir diyor arkadaşlar.
Bir saniye küçük.
Bir saniye bile geçmedi. Şaka yaptık size. iPhone göndermişler.
Bakalım burada iPhone şarjım var mı? Arkadaşlar benim de babamın iPhone'u var. Onun şarjları var. Ben ondan dedim şarjım var diye.
Arkadaşlar videonun sonuna gelelim.
Ama Allah razı olsun.
Mustafa çok mutlu oldu. iPhone göndermişler.
Bunu göndereniz. Bunu ben bulacağım. Ben bunu çünkü arkadaşlar kabul edemem.
Mustafa'nın telefonu var arkadaşlar. Huawei iki bin on dokuz S var.
Hadi videoyu bitirelim arkadaşlar. Bu videonun sonuna gelelim.
Arkadaşlar Mustafa'nın telefonun markasını da söyleyelim. Linklerden bulamazsınız. Arkadaşlar Mustafa'nın telefonu benim aynı arkadaşlar, ikimizin telefonu. Huawei S iki bin on dokuz arkadaşlar. İkimizin telefonu, onun için ben biz iPhone istemedik.
Arkadaşlar benimki S iki bin on dokuz P yirmi.
Arkadaşlar bu arkadaşlar ama tabii bu daha güzel arkadaşlar ondan. İnternette arkadaşlar S bu kaç? iPhone kaç?
Bu iPhone beş S.
Ba- iPhone beş S arkadaşlar. Bunların arkadaşlar bunlar üç bin lira oluyor. Adam almış.
Arkadaşlar.
Bunlar bir de İstanbul'da satılmıyor arkadaşlar.
Ay.
Ha beş S.
Ya gönderdikleri şeye bak. Beni bu kadar seviyor musunuz be? Beni bu kadar seviyor musunuz? Duygulandım. Hadi bir bu videonun sonuna gelelim arkadaşlar. Videoyu bitir.